Selamlar, herkese merhabalar. 24 Eylül Salı gününün astrolojik öngörüsü için birlikteyiz. Maalesef üzücü bir haber aldık bugün. Mekanı cennet olsun polisimizin. Üzücü oldu, keşke olmasaydı. Biraz tatsız haberler alıyoruz. Ay İkizler Burcu'nda güne başlıyoruz. Jüpiter kavuşumlu. Koruması güzel bir gün olur genel itibariyle. Laf söz çok olur. Dedikodu da olabilir. Duyduğumuz her şeye inanmamak lazım. Zira Merkür'le olan sert açısından dolayı yalan haber, dedikodu çok döner. Öte yandan takıntılar biraz tetiklenebilir. Bir şeye takılı kalma, aynı şeyi tekrar tekrar düşünme, huzursuzluk aktif olabilir. Öte yandan mantığımızla zihnimiz aynı paralelde hareket edemez biraz. Tatsızlık yaşatabilir bize yani. İstediğimiz şeylerle düşündüğümüz şeyler duygusal olarak bizi tatmin etmeyebilir. Böyle bir görünüm saat 14.58 ile 17.50 arasında, yani öğleden sonra 3'ten 6'ya kadar ayımız boşlukta olacak. Bu süreçte çok önemli işler yapmamamızı tavsiye ederim. Yani önemli işlerimizi sabahtan bitirelim. Konuşma, görüşme, söz alıp verme şeklinde çok başarı sağlamaz, tutarlı olmaz. Buna dikkat etmenizi tavsiye ederim. Öte yandan üst solunum yolu enfeksiyonları, el yaralanmalarına yine ekstradan dikkat etmekte fayda var. Saat 16 itibariyle ayımız Yengeç Burcu'na geçecek. Daha yumuşak bir hava hakim olacak. Bu geçişle birlikte çünkü Venüs'e olumlu açıda var. Akşamımız daha sakin ve stabil olacaktır. Yediğimize içtiğimize dikkat edelim. Mide hassasiyetleri oluşabilir. Umarım güzel bir salı günü olur. Destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.